Üç kimse bu geceden istifade edemez. Birisi müdmünül hamir diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içkiye tövbe etmeyenler. Leyle-i Kadir'den istifade edemezler. Affa girmiyorlar. İkisi akulu valideyni, anaya babaya ak olanlar, isyan edenler, asi olanlar, onlar da affa veriyorlar. Affa girmezler. Üçüncüsü dünya için 3 günden ziyade din kardeşini terk eden, konuşmayan kimse. 3 günden ziyade. Lüzumsuz yere. İffetiyle, ırzıyla, namusuyla, vatanıyla değil de köpek havlamış ve çocuğu çocuğa vurmuş. Lüzumsuz yere dargınlıklar. Oluyor bazen böyle. Bunlar 3 günden ziyade dargı duranlar, barışmayanlar, kısım akrabalarıyla, komşularıyla, ahbaplarıyla. İki, anaya babaya asi olanlar istifade edemiyor. Üç, içkiye tövbe etmeyenler bundan istifade edemiyorlar. Gelin tövbe edelim. Anaya babaya ak olduksak, asi olduysak anamızın babamızın gidelim, ellerini öpelim. Onlardan rızalarını isteyelim. Öldülerse onların ruhları için Kur'an okuyalım, hayır hasenat yaptıralım. Böyle dargınlığımız varsa dargınlarla barışalım, ahbap olalım, kardeş olalım yeniden. Tevhidde toplanalım. Vatanımız parçalanmasın. Birlik olalım. Düşman evvela parçalar, sonra yer adamı. Bir ekmek bütün yenmez, parçalanır sonra yenir. Muhtelif fikirlerle halkı parçalarlar, sonra yerler halkı birer birer. 800 sene evvel de İspanya'ya öyle yaptılar Müslümanlara. Onları bölük bölük böldüler, ayırdılar, sonra hepsini birden kestiler. Hiç ayırmadı, bu Şafii'ydi, bu Şia'ydı, bu Sünni'ydi diye. Hepsini kestiler baştan aşağı. Kabahatin senin Türk ve Müslüman olmandır. Bak haber vereyim sana ben. Sen ister Müslüman ol, ister Müslüman olma. Sünnetli misin? İsmi Müslüman ismi tamamdır işin senin. Bitti o kadar. Diğer ki kafire köpek ol, kelp ol. Kendi milletin namına, senin aleyhine çalış kendi milletin namına. O müstesna. Dargınlar barışsın. Anaya babaya ak olan, asi olanlar anneye babaya öldülerse onlara fatihalar okusunlar. Ruhları için hayır hasenat yapsınlar. Açları doyursunlar, çıplakları giydirsinler. Hele yetimlere, yoksullara bayram geliyor. Sen yetim mi büyüdün, babalı mı? Fakir babalı mı, zengin babalı mı? Bilemezsin zengin babalıysa. Yetimler bilir o günün acısını. Hemen cebindeki para ebedi senin olmasını istiyorsan aç cüzdanını, yetimi giydir. Ağlayanın gözyaşını sil. O para ebedi senin olacak. Kıyamadığın para başkasına kalacak, hesabını sen vereceksin.